Bugün ne yapıyoruz? Sevimli hayvanların evini boyuyoruz. <laughs> Kolay gelsin Aymila.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bize evi bitirerek yardımcı olabilirsin.
Tamam, önce şu evini batayım. Alttaki insanımı alıyorum.
Teşekkür ederiz. <laughs> Bu ev blue, mavi.
Şimdi olmadı. Birazcık daha olacak ama şimdi altta boyamam.
Tamam. Evet, biraz sabretmemiz gerekiyor. Harika.
Hayır bana bir, bir daha sadece az kaldı. Her şeyi boyadık, boyadık. Arkadaşlar, arkadaşlar bu hayvanları evi boyayacağız çünkü bu bir masa, bu adı sandalye.
Bu sevimli hayvanlar. Huu, burada timsah da var. Bu evi mi yaptın sen Aymila?
Evet.
Bakabilir miyiz evine?
Önce
Bakalım.
bu evini bu
Huu.
önce önce bakmayın.
Harika.
Tata. Bu benim sende.
Aa, boyalarımız yok. Acaba boyalar nerede?
Çanta olabilir. İşte,
Bakalım çantamıza. <laughs> Merhaba timsah. <laughs> Hangi renkler var Aymila?
işte bunlar. Burada mavi var, kırmızı var, sarı var.
Evet. Bir de İngilizce olarak sayalım mı? <laughs>
Bir, iki, üç. Ama üç tane var. Çünkü
İngilizce mavi ne demekti?
bir
Evet, blue. Kırmızı ne demekti?
Dog. Red.
Evet, peki sarı ne demekti?
Gökkuşağı.
Yellow.
Yellow.
Okay.
Hadi şimdi boyanları boya boyayalım.
Hazır mısınız? <laughs>
Hazırız.
Hadi sor bakalım. Bu sevimli hayvanlar hazır mı?
Hazırız. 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 Alalal. Alalal. Hazırız.
Bu da nedir böyle?
Hazırız. Hazırız.
<laughs> Siz de hazır mısınız? Evet. <laughs> Hadi bakalım evimiz nasıl olacak? Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar, şimdi bu boyaları hepsini bu
Evet.
biraz da
Birazcık daha mı? Hemen boyamızı alalım.
çekelim.
Evet. Tamam, boyamızı koyalım. Çünkü azıcık almamız yeterli oluyor.
Anne bu dursun.
Tamam.
Süper.
Evimizin penceresini boyuyoruz şimdi, değil mi?
Na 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 na. Bu yana çok sana boya yaparlar.
<laughs>
Şöyle. Bu boyayı boyayalım.
Hayır hayır, oraları istersen boyama. Tamam, oraları boyadık ya, buraları boyaman gerekiyor.
Boyu da şöyle boyu. Her ben yani mi? Ama boyu da mı anne? Birazcık daha.
Al bakalım.
Ama boya geri çekme. Evet. Hmm. Şöyle yapıştıralım.
Eğlenceli mi?
Çok anneanne anneciğim.
<laughs> Çatıya mı geçtik? <laughs> Anneannemizde keyifli bir gün. <laughs> Boyalar da çok eğlenceli.
Evet.
Ama üzerimizi boyamıyoruz, dikkat ediyoruz. Azıcık alıyoruz ve boyamızı kapatmayı unutmuyoruz, değil mi?
Şurayı da açıyoruz.
Ama kapağını kapatmamız gerekir. Yoksa etraf boya olabilir.
Kapat.
Aferin. Şimdi birazcık kenara koyabilirsin. Daha rahat çalışabilirsin.
Bir şey de yedim. Tamam.
Rica ederim. Evet, harika. <laughs> Ben de biraz dans edeyim. <laughs> Evimiz bitti mi Aymila?
Daha bitmedi. Azıcık daha almışsın.
Peki, benim çok uykum geldi. Artık bitsin ve uyumak istiyorum.
Dur dur. Dur dur dur. Daha şimdi koyacağım.
Peki. Peki, oh, şurada biraz yatayım. Oh.
Ha.
Çocuğum, evimiz bitti mi?
Dur bitmedi az kaldı.
<laughs> Ben de şöyle yatayım.
Evet. Buraya bakın. Uyanın.
Oh.
Ev oldu.
Evimiz bitti mi?
Bitti peki.
Oh, birazcık kurusun orası. Şimdi koyma bizi, kirleniriz, tamam mı?
Tamam.
Etrafını biz evimize yakın yerde uyutabilir misin Çuçu?
Birazcık uykumuz, birazcık uykusu geldi arkadaşlar. Bu size uyku.
No, biz çok uykumuz geldi ve uyuduk. Oh.
Tamam, birazcık da uyuyun. Birazcık da şu tarafa uyuyun. O insan kelimini yoksa sesi hiç.
Oh, evimiz çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederiz.
Oh.
Hmm, bizi burada mı uyutuyorsun?
Evet.
Teşekkür ederiz.
Açıyorum.
Boya bitmemiş miydi?
Hiç bitmedi ama biraz süresi daha kalmış.
Azıcık daha mı kalmış?
Evet.
Peki. Oo, burada masa ve sandalye de mi yaptın bize?
Yok, yapmadım. Mami boyayacağım.
Tamam. Ama altına kağıdımızı koyalım. Değil mi? Sevimli hayvanlar da seni izlesinler. Hadi gel bakalım.
Evet, evet, bitti.
Evimiz bitti.
Bakın.
Çok güzel olmuş. Oo, uykum geldi. Birazcık beni uyutur musun Aymila?
Anneciğim birazcık da burada.
Evimiz bitti.
Evet, bitti.
<laughs> Ama hayvancıklar uyumuş.
Hadi kalkın. Hadi.
Uyanınca onlara evlerini göz göstereceğiz ve gezdireceğiz, değil mi?
Ben onu... Oo, bakayım evim olmuş mu?
Bak bakalım. <laughs> Olmuş mu?
Ne yapıyorsun?
Beğenmiş mi evini?
Ayak hareketi yapıyor.
Evet, iyi geceler hayvancıklar. Uyanınca burada yemek yiyeceğiz. Biz şimdi yemek hazırlamaya gidiyoruz. Hoşçakalın. Hoşça kal Çuçu. Hoşça kal Çuçu.
Hoşçakal.